Ha, Cihan Bey ev tuttu size değil mi? Söylesene. E tabii. Koskoca iş adamı Cihan Gürpınar kızını sokaklarda çöplüklerde büyütecek değil ya. Sen de sebepleniyorsun işte. Nasıl? Güzel mi ev? Köşk mü? Villa mı? Kız yoksa yalı mı? Ha? Nerede? Ay bana bak, nerede olacak? E tabii ki Boğaz'dadır.
Ya sabır, ya sabır ya.
Gülseren. Gülseren, beni hiç düşünmek yok mu ablacığım? Beni de götür.
Ya ben seni niye düşüneyim?
Aşk olsun. Yazıklar olsun be. Ben bu kadını bırakıp gidince ne yiyecek ne içecek diye düşündüğün yok değil mi? Bunca emek verdim. Yedirdim, içirdim, yatırdım. Çamaşırınızı yıkadım. Akşam yemeği.
Ya sen ne zaman çamaşırımızı yıkadın? Ne zaman sıcak yemek koydun sofraya? Sadece Hazal'a baktın.
Tamam işte şimdi de Cansu'ya bakayım. Ne gülüyorsun ya? Cihan Bey tuttuğu ev saray gibidir. E sen o temizliğin altından da kalkamazsın. Ben yıkarım, temizlerim, ütünüzü, çamaşırınızı, akşam önünüze sıcak yemeğinizi koyarım. Ha, Gülseren?
Ya sana inanmıyorum Keriman. Şu hayatı benim burnumdan getirdin. Her gün sizi çatımın altına aldım, sizi çatımın altına aldım deyip durdun. Halbuki benim de hakkım var bu evde. Şimdi de tutturmuşsun ben de sizinle geleyim, ben de sizinle geleyim. Ya hangi yüzle söylüyorsun bunu, hangi yüzle?
Ya onunla onun ne alakası var? Ben bunları senin iyiliğin için söyledim Gülseren. Gülseren.
Ya çekil.
Beni de götür.
Çekil.
Gülseren. Gülseren gitme. Gülseren. Gülseren.
Çekil.
Ya beni de götür ya sen de gitme.
Ya Keriman saçmalama, çekil. Çekil.
İyi be hadi defol git o zaman. Senin de adın belli oldu böylece.
Neymiş benim ismim?
Ha. Bir adam bir kadına nikahsız ev açarsa ne denir ha? Metres denir, metres! Aa! Aa!
Bana bak Keriman Hanım.
Aa!
Senin karşında eski Gülseren yok. O Gülseren öldü. Şimdiye kadar şerefime, haysiyetime, namusuma laf gelmesin diye elimden geleni yaptım. Herkese boyun eğdim. Ama bundan sonra boyun eğmeyeceğim. Sen de laflarına dikkat et, ağzını topla.
Aa! Aa! Gülseren, Gülseren gitme. Gitti. Gitti. Beni burada yapayalnız bırakıp gitti.